Toksik alkol zehirlenmeleri. Tarih: 12 Şubat 2021. Yazar: Ertman Sanrı. Seslendiren: Ömer Yusuf Erdurmuş. Metanol, etilen glikol ve izopropanol ile olan zehirlenmeler toksik alkol zehirlenmeleri olarak adlandırılır. Toksik alkol zehirlenmeleri acil servislerde sık karşılaştığımız vakalardır. Birçok acil serviste Serum düzeyi görülememektedir, özellikle zehirlenmenin erken saatlerinde. Buna ek olarak, keyfi olarak veya intihar amacıyla maruz kalınan maddenin ne olduğunu öyküde anlamak zordur. Bahsi geçen bu zorlukların da katkısı ile mortalite ve morbiditenin yüksek olabileceği toksik alkol zehirlenmeleri vakalarının yönetiminin inceliklerini hatırlamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Etiyoloji, patofizyoloji ve klinik bulgular. Metanol. Sıklıkla silecek temizleme sıvılarında, antifrizlerde ve ayakkabı boyalarında bulunur. Alkol dehidrogenaz tarafından formaldehide, sonra da aldeit dehidrogenaz tarafından formik asit metabolize edilir. Metanol toksitesine bağlı retinal, oftalmik ve nörolojik etkilerden sorumlu toksin formik asittir. Oküler etkiler arasında görme kaybı, bulanık görme, fotofobi ve kar yağdı manzarası bulunmaktadır nörolojik etkiler arasında parkinsonizm, transvers miyelit ve bazal ganglion hemorajileri bulunmaktadır. Formik asit ve laktik asit oluşumuna bağlı olarak yüksek anyon açıklı metabolik asitoz görülmektedir. Etilen glikol Sıklıkla radyatör antifrizlerinde, yağ çözücülerde ve metal temizleyicilerde bulunur. Alkol dehidrogenaz tarafından glikoaldeide sonra da aldehit dehidrogenaz tarafından Obeliko-oksik asit ve oksalik asit metabolize edilir. Nörolojik, kardiyopulmoner ve renal etkiler ön plandadır. Ve bu etkilerin sebebi bu toksinlerdir. Nörolojik etkiler arasında koma, nöbet, meningizm, kas spazmları, eksternal oküler paralizi ve geç kafa çiftli defisitleri bulunmaktadır. Kardiyopulmoner etkiler arasında taşikardi, hiperventilasyon, ARDS ve kalp yetmezliği bulunmaktadır. Oksalik asit ve serum kalsiyumu birleşerek kalsiyum oksalat oluşumuna ve sonrasında hipokalsemi ve QT uzamasına sebep olur. Ventriküler disritmi riski bulunmaktadır. Renal etkiler kalsiyum oksalatın renal tübüllerde birikmesiyle gelişmektedir. Glikolik asit, glikoksik asit, oksalik asit ve laktik asit oluşumuna bağlı olarak yüksek anyon açıklığı metabolik asitoz görülmektedir. İzopropranolol, izopropil alkol. Sıklıkla el dezenfektanlarında ve diğer antiseptiklerde bulunur. Alkol dehidrogenaz tarafından asetona metabolize edilir. Diğer toksik alkol zehirlenmelerinden farklı olarak tipik olarak yüksek anion açıklı metabolik asitoza sebep olmaz. Toksitesi hemen her zaman gastrointestinal sistemle sınırlıdır. Proton pompa inhibitörleri faydalıdır. Yüksek miktarlarda maruziyetlerde nörolojik etkiler de görülebilmektedir. İzopropanol, asidoz geliştirmeden ketozis geliştirebilen tek toksik alkoldür. Sıklıkla destek tedavisi yeterlidir. Tanı süreci. Serum toksik alkol düzeyi tespiti tanı konfirmasyonu için gerekli ise de çoğu zaman zehirlenmenin ilk saatlerinde görülememektedir. Bu sebeple tanı sürecinde Öykü, klinik bulgular ve yardımcı tetkikler yol göstericidir. Önerilen tetkikler üre, kreatin ve elektrolitler, serum ozmolaritesi, etanol düzeyi, arteriyel venöz kan gazı. Ozmolar açık ve anyon açı, toksik alkol zehirlenmesi tanısında yardımcıdır. Yüksek anyon açıklı metabolik asidoz varlığında artmış ozmolar açık toksik alkol maruziyetini işaret eder. Ozmoler açık ve anyon açığı zamanla değişir. Erken dönemde toksik alkolün kendi etkisiyle artmış ozmoler açık mevcuttur. Sonrasında ise toksik alkolün keton, aldehit ve organik asitlere metabolize olması ile ozmoler açık azalır ve anyon açığı artar. Etilen glikoz zehirlenmelerinde yalancı laktat yükseklikleri görülebilir. Bu durum glikolik asit ve laktatın yapısal benzerliklerinden kaynaklanmaktadır. İzopropanol Maruziyetinde ise yalancı kreatin yükseklikleri görülebilir. Aseton kalorimetrik kreatin testlerini etki etmektedir. İzopropanol maruziyetinde ürenin değişmediğini akılda tutmak gerekir. Bu şekilde yalancı kreatin yüksekliği fark edilebilir. Antifrizlerin içinde bulunan sodyum florosin idrarda Wood floresan yöntemiyle tespit edilebilir. Yine idrar mikroskobisinde kalsiyum oksalat kristallerinin tespiti etilen glikoz zehirlenmelerine işaret edebilir. Bu iki yöntem de güvenilir yöntemler değildir. Metanol intoksikasyonlarında kraniyel görüntülemelerde bilateral putamen nekrozu, bazal ganglia kanamaları, kaudat nükleoz nekrozu, oksipital korteks ve subkortikal beyaz cevherde lezyonlar görülebilir. Tedavi Gastrointestinal sistem dekontaminasyonu Rutin olarak önerilmemektedir. Antidot tedavisi Fomezipol ve etanol alkol dehidrogenazı inhibe ederek metanol ve etilen glikol zehirlenmelerinde toksik metabolitlerin oluşumunu engeller. Fomezipol etanole tercih edilir. Antidot tedavisi indikasyonları Metanol, etilen glikol serum konsantrasyonları 20 mg bölü üzerinde olması. Konfirme veya şüphe edilen metanol, etilen glikol maruziyet durumunda aşağıdakilerden ikisinin varlığı. Ozmoler açığın 10 mili üzerinde olması, arter kan gazında pH'in 7.3'ün altında olması, bikarbonat düzeyinin 20 milimol bölü litrenin altında olması, idrarda oksalat kristallerinin tespiti. Sodyum bikarbonat Metabolik Metabolikozitos, pH 7.3'ün altında ise sodyum bikarbonat verilir. Hedef pH 7.35-7.45'tir. Hemodiyaliz indikasyonları. Metabolik asidoz. pH 7.25-7.30'un altında. Görme bozuklukları. Renal yetmezlik. Konvansiyonel tedavilere dirençli elektrolit bozuklukları. Serum konsantrasyonu 50 mg bölü üzerinde olması. Kofaktörler. Etilen glikol zehirlenmesinde piridoksin ve tiamin kullanılabilir. Glikolik asit ve glikoksik asitin, daha az toksik olan glisin ve alfa hidroksi keto adip adipata metabolizmasını arttırır. Metanol zehirlenmesinde folik asit veya folnik asit kullanılabilir. Formik asitin karbondioksit ve suya dönüşümünü hızlandırır. Taburculuk Son organ hasarı olmayan ve hemodinamik olarak stabil olan hastalar, metanol etilen glikol serum konsantrasyonları 20 mg bölü desilitrenin altında ise taburcu edilebilir. Eğer serum düzeyi görülemiyorsa taburculuk için gereken şartlar düşük metanol veya etilen glikol alım şüphesi, normal anyon ve uzmalar açık, normal kan pH, asidemisi veya son organ hasarı olan hastaların yoğun bakım ünitesinde takibi uygun olabilir.